Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda geometriye girmiş bulunuyorum. Tabii ki her şeyin bir temeli olduğu gibi geometrinin bir temeli burada mevcuttur. Ee, dik üçgende geçerli olan Pisagor bağıntısıyla başlayacağım. Tabii buradan başlamamın özel bir nedeni var. Bunun sayesinde özel üçgenleri tanıyacağız. Burada edindiğimiz bilgi ve beceriyle e, ilerleyen süreçte üçgenlerle, dörtgenlerle, çokgenlerle, analitik geometri olsun, çember olsun ve katı cisimler olsun karşımıza sürekli bu işlediğimiz e, önce e, Pisagor'daki bağıntılar karşımıza gelecektir. İlk işimiz şu. Bakın A B C üçgeni var. Kenar uzunlukları A, B, C, C'nin karşısında C kenarı, A'nın karşısında A kenarı, B açısının karşısında B kenarıdır. En uzun kenar gördüğünüz gibi A C'dir. Yani kısacası B'dir. Bu nedenle e, burada tek bir bağıntımız var bakın. Hipotenüsün karesi diğer dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Şimdi bunu yandaki üçgende e, verdiğim verilerle değerlendirelim. Kimler belli? İşte B C uzunluğu dokuz birim, A C uzunluğu on iki birim. E, buna göre hipotenüsü yani A B uzunluğu yani C kenarı kaç birimdir? Pisagor bağıntısını kullandığımızda tamamen bakın buraya uyarlıyorum. İşte şunu kullanıyoruz. Şuraya kadar olan kısım. Hipotenüs dik kenarın biri, diğer dik kenar. E, dokuzun karesi seksen bir, on ikinin yüz kırk dört, toplamda iki yüz yirmi beş yapar. Kim? C kare. E, o, o da e, tabii ki on beşin karesi olduğu için burada C'nin on beş olduğunu buldum. Ama tabii bu olayın çok kısa ve pratik yöntemi var. İşte bunları siz öğrendiğinizde kendinizi e, bu konuya tamamen vereceksiniz. Göreceksiniz. Gerçekten çok işinize yarayacaktır. Kısa yolu şu. Arkadaşlar ikisinin E B O B'u yani ortak böleni bakın. Her ikisi de üçe bölünüyor. üç çarpı üç, üç çarpı dört. Ee, bakın şurada üç birim var. Şurada dört birim var. Burada şu üçgeni hemen yakalayalım bakınız. Dik üçgende eğer burası üç birimse üç n diyelim. Burası dört n ise arkadaşlar burası çok kısa yoldan beş n e, olarak değerlendirilir ve anında bulunur. Bakın burada e, üç çarpanı var. Bunda da bunda da. Peki söz konusu sayılar kimlerdir? Birisi dört, birisi üç birim olduğuna göre o zaman geri kalan da beş olmalıdır. Ortak çarpan kaçtı? üçtü. He, o zaman burası üç çarpı beş olmak zorundadır. üç kere beş kaçtır arkadaşlar? on beştir. Lütfen dikkat ediniz. Bunu anlık olarak buluyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi hiç bu Pisagor bağıntısına gerek duymadan bunun on beş olduğunu bulabiliriz.
Arkadaşlar olaya devam ediyorum. Biraz daha açıklama yapmam gerekiyor. Bakın burada kalıbı koydum. üç, dört, beş dik üçgeni. Tabi bunlardan beş altı tane falan var. Ben ilkin bunu da uygulayacağım. Şimdi ne yapmak istediğimi burada göreceksiniz. Arkadaşlar öncelikle şimdi acaba pratikten yapabilir miyiz? Onu kullanacağım. Bakın bu üçgende yirmi dört kırk verilmiş A isteniyor. Bunların ortak çarpanı var mı? Yani bu yapacağım yol kısa yol, anlık, saniyelerle çözebilirsiniz. İkisinin ortak böleni arkadaşlar sekizdir bakınız. sekiz çarpı üç, sekiz çarpı beş, beş var mı? Var. üç var mı? Var. Kim yok? dört yok. He, demek ki dört çarpanı olacakmış burada. Peki neydi ikisinin ortak böleni? sekizdi. O zaman sekiz çarpı dört nedir arkadaşlar? A'nın otuz iki olduğunu anında buldum bakınız. Çünkü anlatıyorum aynı zamanda ama siz daha baktığınızda belki bunlara gerek duymadan e, ilerleyen zamanda daha kısa bir şekilde bulacaksınız. Şimdi bunu bir an bırakalım bir tarafa. Pisagor'unu kullanalım ve görelim bakalım. Arkadaşlar bakın burada e, hipotenüs verilmiş. He, demek ki kırkın karesi eşittir yirmi dördün karesi artı a kareyi kullanmam gerekiyormuş. Çünkü kırk hipotenüs, diğerleri dik kenara bakınız. O zaman e, yine ben karesini almıyorum bakınız. Yine karesini almıyorum. Yapacağım iş şu. kırkın karesi eksi yirmi dördün karesi eşittir a kare konumuna geldi. E, yine kare almadan işlem yapmaya çalışacağım. E, burada vurgulamam gereken bir olay var arkadaşlar. İki kare farkını şurada yazayım bakınız. iki kare farkı gerçekten kısa ve müthiş bir olay. Yani şu a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b'yi kullanacağım. Bununla müthiş bir zaman e, kazanacaksınız. Bakıyorum şimdi kırktan e, yirmi dört çıkarsa ne kadar arkadaşlar? on altı. kırk, yirmi dört tane yapar? altmış dört. Eşittir a kare. Yine çarpmıyorum. Bunun, bunun ve bunun kare kökünü alabilirim. Bu kimin karesidir? dördün. Bu kimin karesidir? sekizin. Bu kimin karesidir? A'nın. E şimdi çarptığımda A ne olur arkadaşlar? otuz iki birim olur. İşte bu normal bir öğrencinin yapacağı Pisagor bağıntısıyla yaptığı sonuçtur. Peki burada kaç bulmuştuk? otuz iki. E, demek ki bu bizi doğruluyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu e, durumda sayılarla oynayayım. Tabii ki pratikten yapacağız aynı şekilde. Siliyorum burasını bakınız. Ufak bir değişiklik yapıyorum. Tabii tekrar ediyorum, mutlaka üç, dört, beşe uyarsa ancak bunu yapabiliriz.
Burasını yirmi alıyorum. Burası on altı alalım. C'yi aradığımızı kabul edelim. Pisagor bağıntısını kullanmadan yapabilir miyiz acaba? Bakalım şimdi. on altı ile yirminin ortak böleni dörttür arkadaşlar. dört çarpı beş. Burası nedir? dört çarpı dört. E dört var. beş var. Kim yok? üç var. He, demek ki burada üç çarpanı olacakmış. Ortak çarpan kaçtı? dört müydü? dört kere üç. Demek ki bunun sonucu, yani C'nin karşılığı on iki birimmiş. Eğer şöyle denemek isterseniz on ikinin karesi artı burada on altının karesi topladığınızda karekökünü aldığınızda arkadaşlar yirmiyi verecektir. İsterseniz deneyelim. on ikinin karesi kaçtır? yüz kırk dört. on altının karesi kaçtır? iki yüz elli altı. Toplayalım bu iki sayıyı. Şöyle baktığımızda dört yüz olur. Peki dört yüz yirminin karesi değil midir? İşte bunu bu şekilde göstermiş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi yine özel bir üçgeni burada e, kullanacağım. Bakın beş n, on iki n, on üç n. N burada pozitif tam sayı ya da pozitif e, reel sayı olabilir. E, bu kalıbı e, mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Ben ona göre uyarladım. Ama diyelim ki göremedim bunu. O zaman yapacağım benim normal işim var. Yani Pisagor bağıntısını kullanacağım. Hemen onu kullanalım. Bakın hipotenüs otuz dokuz olduğuna göre otuz dokuzun karesi eşittir e, c kare artı otuz altının karesi tamamen doğrudur. E şimdi bunu çözmek için kalkıp otuz dokuzun karesini almaya gerek yoktur. Bu durumlarda kare farkından yararlanacağız. Bakın kalıcı olması açısından şurada onu hatırlatıyorum. A kare eksi B kare arkadaşlar iki kare farkıdır. Bir farkı bir de toplamı alınır, çarpılır bunlar. Bu oldukça yararlı bir e, kuraldır. Bunu asla unutmayın. Şöyle altını çizin bakınız. İki kare farkı. Matematiğin her alanında kullanılmaktadır. E, o zaman ben ne yapacağım? Bunu bu tarafa atmam gerekiyor. O zaman otuz dokuzun karesi eksi otuz altının karesi eşittir C kare konumuna gelir. Peki farkı ne kadardır? üç. Toplamı ne kadardır? altmış, yetmiş beş eşittir C kare. Bakın ne kadar işe yarıyor. Oysa otuz dokuzun karesini almaya kalksanız bir ayrı zaman kaybedeceksiniz. Bu çarpım da yapılabiliyor arkadaşlar aslında. Çarparsak iki yüz yirmi beş olur. Peki iki yüz yirmi beş kimin karesidir? on beşin karesi. He, demek ki on beşin karesi C'nin karesine eşittir. Her iki tarafın karekökünü alırsanız burada C'nin on beş olduğu ortaya çıkar. Bu normal Pisagor bağıntısından. Peki pratiği neydi? Bakalım bu uzunluklarda ortak çarpan var mıdır? E, otuz dokuz ile otuz altının ortak böleni arkadaşlar üçtür. Burası üç çarpı on iki. Burası üç çarpı on üç. Şöyle ayıralım. Bakın on üç var. on iki var. Kim yok arkadaşlar? Bakın on üç, on iki. Kim yok? beş yok. He, demek ki burada ee, beş mutlaka ve mutlaka olmalı. Madem on üç ve on iki var, o zaman beş mutlaka olmalıdır. Ortak çarpan kaçtı? üçtü. O zaman burası C eşittir on beş birim olduğu anında ortaya çıkmış olur. Lütfen bakınız. Burada mevcuttur. Bu kurala uygun bir örnek daha seçmiş bulunuyorum arkadaşlar. Ama diyelim ki yine görmedik. Yani burada bizim banko bir işimiz vardı. Pisagor bağıntısıydı. E, o zaman yazalım. B kare eşittir yirminin karesi artı kırk sekizin karesi. Arkadaşlar bu kareleri alırken yine sıkıntı çekme durumu vardır. Dolayısıyla burada ortak çarpandan her zaman yararlanmamız bizim lehimize olur. E, ortak burada ne vardır arkadaşlar? dört vardır. O zaman burası dördün karesi çarpı beşin karesi. Artı burası da dördün karesi çarpı e, on ikinin karesi. Şimdi bakın çok işimize yarayacak bir şey çıkacak burada. O da şudur arkadaşlar. Şu anda iki terimde de ortak kim vardır? dördün karesi. Burada da dördün karesi. O zaman yazıyorum. dördün karesi, içeride kalanları aynen yazacağım. Burada ne kalmıştı? beşin karesi artı on ikinin karesi. Bunlar artık alınabilir. Kolaydır. dördün karesi. Burası yirmi beş. Burası da yüz kırk dörttür. E peki ikisinin toplamı kaçtır? yüz altmış dokuzdur. Peki yüz altmış dokuz nedir arkadaşlar? on üçün karesidir. O zaman ben şunu şöyle yazıyorum. B kare eşittir dördün karesi çarpı bu yüz altmış dokuz on üçün karesi olduğundan işimize yarayacak bir konuma getirdim. Çünkü bunun karekökü B'dir. Bunun karekökü dörttür. Bunun karekökü de on üçtür. Dolayısıyla burada B'nin elli iki birim olduğu ortaya çıkar. Bu normal Pisagor bağıntısı. Peki onu boşuna orada yazmadık. E bakalım ona uygun mudur? Arkadaşlar kırk sekizde yirminin ortak çarpanı dörttür. Burası dört çarpı on ikidir. Burası dört çarpı beştir. E beş varsa, on iki varsa mutlaka on üç vardır. Bunlar çünkü işimize yarayan olaylar. Kimde ortak çarpan dörttü. He, demek ki dört çarpı on üç olmalıdır. Peki dört ile on üç çarparsam kaç olur arkadaşlar? elli iki olur. Bakın arada muazzam bir e, fark var. İşte şurada görüyorsunuz B'nin elli iki çıktığını burada da kısa yoldan yapmış olduk.
Güzel örneklere devam arkadaşlar. Bakın burada yine e, iki kenar verilmiş. Üçüncü kenarı istiyoruz. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Ama bizim Pisagor bağıntımız mevcuttur. Bütün dik üçgenlerde geçerlidir. O zaman hipotenüsün karesi otuz dört karesi. Diğer on altı. on altının karesi. Artı x dedim uzunluğunda. X kare. Bu vazgeçilmez bir olay. Pratiği var mı yok mu onu daha sonra e, konuşuruz. O halde düzenleme yapıyorum. otuz dört kare eksi on altı kare eşittir x kare. otuz dörtten on altı çıkarsa on sekiz kalır. Toplarsam kırk elli iki olur. Pardon elli olur. Eşittir x kare. Hali devam ediyor. Burada bir oynama yapıyorum bakınız arkadaşlar. Bu on sekiz tam kare değil. Bu da tam kare değil. Ama ben bunu iki çarpı yirmi beş gibi düşünüyorum. Neden? yirmi beş çünkü tam karedir. O zaman iki ile bunu çarpıyorum. otuz altı olur. Bakın ikisini çarpımı otuz altı. Şu ikisinin. Geriye ne kaldı? yirmi beş mi kaldı? Hemen yakaladım bakınız. Hem bu hem bu tam karedir. Bu kimin karesidir? altının. Bu kimin karesidir? beşin. O zaman arkadaşlar buradan sonuç olarak x eşittir otuz çıkar. Bu normal yoldan yaptığımız olaydır. Peki yan tarafta görüyorsunuz. Üçüncü özel üçgenimi vermiş oluyorum. Bunlardan sekiz, on yedi varsa mutlaka on beş vardır. on beş, on yedi varsa mutlaka sekiz vardır. Bunlar kesinleşmiş özel dik üçgenlerdir. Peki bakalım burada uygun bir durum var mı? Ortak çarpana bakalım arkadaşlar. Burası ikiye bölünür. E burası ikiye bölünür. Peki ne olur? on yedi olur. Burada ne kalır? sekiz kalır. sekiz var mı? Var. on yedi var mı? Var. Bakalım. sekiz varmış, on yedi varmış. Kim yok? on beş var. He, demek ki burada e, on beş mutlaka olacakmış. Ortak çarpan kaçtı? iki idi. Peki iki ile on beşin çarpımı kaçtır arkadaşlar? otuzdur. İşte size kanıtı. Bu özelliğe ait bir örnek daha saptamış bulunuyorum arkadaşlar. Baktık artık bu işi öğrendiğimize göre bakalım ilk etapta özel bir üçgen oluşturuyor mu? İki sayının ortak böleni yani E B O B'u, bakın bu üçe bölünür, bu da üçe bölünür. Neden? Rakamları toplamı üçün katı çünkü. O zaman burası ne oldu? üç çarpı on yedi. Peki burası ne oldu? üç çarpı sekiz oldu. E, baktım on yedi. sekiz var. Kim yok arkadaşlar? on beş var. O zaman buradaki sayının on beş olması zorunludur. Bakın zorunludur. Peki ortak çarpan kaçtı? üçtü. O zaman ben bunu en kısa yoldan şu anda çözüm çözüyorum. Ve buradan arkadaşlar x'in kırk beş olduğunu saniyelerle bulmuş oldum. Peki denetleyelim şimdi. Diyelim ki olmadı. Hani olmayabilir. Pisagor bağıntısı bankoydu. Bakın yazıyorum Pisagor.
Pisagor'dan uygularsam burada en uzun kenarın karesi, yani elli birin karesi e, eşittir x kare artı yirmi dördün karesi kullanmak zorundayım. E yine bahsettiğim gibi burada sayı büyük olduğu için karesi almakta sıkıntı çekebiliriz. Bu nedenle ben yine o bağıntıyı yazayım bakınız. A kare eksi B kare iki kare farkıdır. iki kare farkı. Peki nedir? Bir eksilisini alırım, bir artısını alırım ve bunun çok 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 işimize yaradığını göreceksin şimdi. İşte burada uyguluyorum. At bu tarafa bunu. elli birin karesi eksi yirmi dördün karesi geçer. Eşittir x kare. Karelerini almıyorum çünkü o olay benim işime yarayacaktır. elli birden yirmi dört çıkarsa ne kadar arkadaşlar? yirmi yedi. Peki ikisini toplarsam e, yetmiş beş. Burada şimdi yine çakallık yapmamız lazım. Ortak ne var arkadaşlar? Bakın burada dokuz çarpı üç var. dokuz çarpı üç. Kime ait? Buna ait. Çünkü tam kare dokuz vardır. Daha sonra bu da e, üç çarpı yirmi beştir. E, zaten dokuz ve yirmi beş tam karedir. Buradan da bir tane dokuz oluşuyor. O zaman ne oldu bakınız? Burada dokuz çarpı dokuz çarpı yirmi beş eşittir x kare oldu. E peki üçü de tam kare midir? Evet. Bu kimin karesi? üçün. Bu kimin karesi? Yine üçün. Bu kimin karesi? beşin. O zaman bu işlemi yaparsınız arkadaşlar. Burada x'in eşittir üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş olduğunu bulabilirsiniz. Ben anlatırken uzun tuttu tabii ki. Bakınız burada kırk beş mevcuttur. Evet arkadaşlar, geometri konumuza girmiş bulunuyoruz. Tabii ki buradaki benim amacım çok iyi bir temel oluşturmak ve sizin geometrideki başarınızı artırmak ve geliştirmek olacaktır. Yapacağınız en önemli şey beni kesintisiz bir şekilde izlemeniz ve kanalıma abone olmanız benim için çok yararlı olacaktır. Bana yapacağınız katkı tamamen size dönecektir. Çünkü ben bunun sayesinde size tüm incelikleri elimden geldiği kadar size aktarmaya çalışacağım ve bir müddet sonra göreceksiniz, çevrenizdeki arkadaşınız bile sizden yararlanmak için çaba göstereceklerdir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize sevgiler gönderiyorum.